Merhaba herkese. Bugünkü açılımın konusu hakkımda ne düşünüyor olacak? Nasıl görüyor, ne düşünüyor? Bununla alakalı öncelikle bir destelerimi karıştıracağım. Sonra da açılıma başlayacağım. Evet. Şöyle bir bakalım. Hmm, evet. Şimdi şöyle bir bakalım. Devam edelim. Evet, şimdi ikinci destemde karıştırmayı tamamladım ve artık açılıma başlıyorum. Şimdi bakalım burada aklınızdaki kişiyle ilgili hakkınızda ne düşündüğü üzerine bir kere şöyle bir şey çıkıyor. Aslında duygusal anlamda ona cömert davrandığınızın farkında, öyle söyleyelim. Mesela bu yönünüzü beğeniyor ve takdir ediyor, öyle söyleyelim. Ama bir şekilde bunun karşılığını zaman zaman hani sanki verememesiyle alakalı fazla eleştirel bir yaklaşıma maruz kaldığını da düşünüyor. Yani eşit olamayız her konuda. Bir şekilde belki bu konuda benden sonuçta öndedir. Yani nihayetinde aslında bunu da idrak etmiş. Baştan belki diye düşündüğü şey sonrasında size hak vermiş. Yani bu noktada duygusal bir cömertlik ve bununla alakalı bir verici olma noktasında aslında eşit olamayacağınızın farkında. Bu sebeple hani bu yönünüzü takdir ediyor. Birincisi böyle. Diğer taraftan aslında bu ilişki içerisinde hani fazla mükemmeliyetçi olduğunuzu ve bunun aslında kendisinden daha ziyade daha çok sizi mutsuz ettiğini düşünüyor. Onun dışında aranızdaki süreç içerisindeki olumsuzluklardan kurtulmakla alakalı bazen çok çaba sarf etmediğinizi, aksine olumsuzlukların çok üstüne gittiğinizi, hani daha yüzeysel yaklaşsanız aslında ilişki anlamında gerilim olmayacağını veya bir şekilde kopuklukların e, hani olmayacağını düşünüyor, öyle söyleyebiliriz. Yani dolayısıyla bu anlamda biraz daha salmanızı istiyor kendinizi, onu söyleyelim yani açıkçası en e, direkt tabiriyle. E, bir şekilde de bir bakacak olursak etrafınızdaki bir takım insanlara özellikle kendisinden daha kibar davrandığınızı, daha naif ses tonu, daha kibar konuşmayla ona karşı davranırken biraz e, hani şöyle diyelim açıkçası, daha böyle bir üstüne varma noktasında hoyrat davrandığınızı düşünüyor açıkçası. Yani etrafındaki diğer insanlara, normal arkadaşlarına bile kibar, ılımlı, bana gelince hani çaçaronluk yapıyor diye düşünüyor. Öyle söyleyelim. Artık kadın erkek kim için dinliyorsanız, yani sonuçta o sıfatı genel bir anlamda kullanıyoruz. Onun dışında bakacak olursak aranızdaki süreç içerisinde ayrılıklar mesela hani olduğu zaman hani bunun çözümünün iki taraftan da gelebileceği çıkıyor. Yani bu noktada mesela çok gurur, yani o şöyle düşünüyor. Bazı şeyleri bir gurur ve onur meselesi yapıyor. Halbuki ben yapmıyorum. Hani ben yapmadığım zaman yüzsüz olmuyorum nihayetinde. O da böyle düşünmemeli diye düşünüyor. Bir, bir şeyde hamle yapmayı, onu söyleyelim. Yani bir noktada karşı tarafla alakalı bir sorun yaşandığı zaman hani burada kim haklı ya da haksız olursa birisinin burada bir şey yapmasını kendi hani onuruna yedirememek ya da böyle bir kavramsal bir mesele ya da işte bir hani bunu dramatik buluyor, öyle söyleyeyim. Bunu bir gurur meselesi olmamalı diye düşünüyor. Aramızda iletişimsizlik olduğu zaman veya bir şey olduğu zaman bir noktada bazı şeylerin hani uzamasının aslına bakacak olursak yani hani e, e, hani kendisi açısından aslında daha e, rahat davranırsa ben de en azından bir şekilde e, kendimi daha rahat e, ifade ederim. Böyle olunca bu sefer kendimi rahat ifade etmekten kaçınıp bir şey söylememeyi tercih ediyorum diyerek bu sefer de iletişimsizliğin, kopukluğun, ayrılık döneminin uzadığını düşünüyor, öyle söyleyeyim. Onun dışında bakalım, devam edelim. Burada aranızdaki süreçte mesela bir şekilde bakacak olursak yani hani e, onun hani onunla alakalı bir şeylere vesile oluyorsunuz ya da olmuşsunuz. Yani böyle bir aydınlatmak anlamında hani bir bir şekilde ona bir yol göstermek olabilir, faydanız dokunmuş olabilir ya da bazı konularda dertleşmekle alakalı olarak hani bir şekilde hani yardımcı olmuş olabilirsiniz. Hani bunları takdir ediyor. Yani burada bir aydınlık olmasını, hani bir bir şekilde bir ona ışık vermenizi hani beğeniyor, öyle söyleyelim. Onun dışında bir de şöyle bir şey çıkıyor. Sanki hani e, o beni böyle e, hani şey e, gibi düşünüyor. Yani hani benim onunla alakalı yaptıklarıma hani ben şımarıyorum da o yüzden artık daha az e, hani kendimi hani sergileyeyim gibi. Ama bu sefer de hani böyle davrandığınızı, bilinçli olarak kendinizi kısıtladığınızı, tuttuğunuzu, frenlediğinizi düşünüyor. Dolayısıyla bu anlamda halbuki bunun şımarıklıkla falan bir alakası yok. Ben onun o halini seviyorum aslında. Böyle bir değişime girmesine gerek yok diye düşünüyor, öyle söyleyelim. Onun dışında bakacak olursak e, sizi e, net buluyor, öyle söyleyelim. Kendisi o kadar net değil ama benim net olmayan taraflarımda illa bir hilebazlığa hani yontmasın, böyle bir etiket hani düşünmesin benim hakkımda diye düşünüyor, öyle söyleyelim. Aranızdaki süreç içerisinde bir de şu var. Bazı özellikle aranızdaki durumlar içerisinde sanki biraz daha böyle sizin için hani önemli olmayan konuların onun için önemli olduğunu hani anlamanızı istiyor. Yani hani bu her konuda olabilir. Artık burasını kişiye göre alırsınız. Yani benim hani bazı hani önemli bulduğum şeyleri o küçümsemesin diye düşünüyor. Sizin hakkınızda bazen bu anlamda kolaylaştırdığınızı, yani fazla kolay gördüğünüzü, bu yüzden de hani küçümsediğinizi düşünüyor. Öyle söyleyelim hani bu anlamda. Ee, onun dışında şuradan devam edelim bakalım. Evet, bir de şöyle bir şey düşünüyor. Sizin her konuda modern olduğunuzu ama nedense ne hikmetse ilişki konusuna gelince çok geleneksel, çok böyle e, geçmişe dayanan böyle bir e, tavırda olduğunuzu, yani her konuda e, işte modern, açık görüşlü de ilişkiye gelince çok geleneksel ve e, hep böyle beklenti e, modunda e, bir tavır sergiliyor. Nasıl oluyorsa diyor. Yani bu, bu bunu da düşünüyor hakkınızda, onu da söyleyelim. Onun dışında bakacak olursak bir takım şeylerde sorun çözmede aslında daha analitik düşündüğünüzü düşünüyor. Dolayısıyla bazı konularda size danışıyor olabilir. Yani bazı şeylerde de aslında ilişki içerisindeki yanlışlıklarda da bunları tespit etmek, hani üzerine gitmek, yani üzerine çözüm odaklı ama gitmekle alakalı. Yani bazen aslında söylediğiniz şeylere hak verdiği durumlar oluyor. Yani şöyle düşünüyor, o herhalde böyle bir ilişkiyi kurtarma derdinde bazen hani davranıyor. Dolayısıyla aslında bunu da beğeniyor. Hani demek ki bir şekilde yani uğraştığı şey aslında bazen kızsa da iyi niyetli demek ki e, diye düşünüyor. Onu söyleyelim. E, bunun dışında bakacak olursak e, ha bir de şunu e, düşünüyor ki bazı konularda, yani diyor genel olarak ama e, bazı konularda bunu daha net gösteriyor. Bazen de böyle, böyle bir e, tavırla, hani böyle davranışla olarak böyle bir sanki biraz şey gibi, biraz üstten gibi, yani ukala buluyor bazen, onu söyleyelim. Ee, mesela bu sanki daha hani diğer konularda olduğunda onun için tolere edilebilir cinsten, öyle söyleyelim. Hatta bunu bazen tiye alıyor olabilir. Ee, ama onun dışında e, iş şahsileştirildiğinde e, o zaman işte hani negatif bir anlamda ukala buluyor. Onu söyleyelim. Onun dışında bakacak olursak e, Son olarak da şunları söylememiz gerekir. Aranızda bir sanki liderlik çatışması olabilir bazen. Aslına bakacak olursak bu biraz da özgüven noktasında bazı şeyleri birbirinizi sanki sınıyor gibi oluyorsunuz. Hani bu sınama durumu tabii ki şartları aslında biraz zorlaştırmış oluyor. Yani benim dediğim olsun, benim söylediğimle alakalı ben çünkü çok doğru bir şey söylüyorum, hani o yapılsın vesaire gibi. İşte bunlar bu noktada bakacak olursak aslında hani karakterin hani gücünü sergileme şekliyle biraz da alakalı. Bazen hani mesela yumuşak güç diye bir tabir vardır. Yani burada e, işte sessiz güç, yumuşak güç diye bir şey vardır. Bu hatta böyle ülkelerin falan hani son zamanlardaki neoliberal düzen içerisinde uygulamış olduğu örtülü bir şeydir. Yani siyaset arenasında diyelim. Ee, burada hani ilişki içerisinde bazen bu anlamda da hani e, gücü ya da işte nasıl diyelim istediğinizi ve doğru olduğunu inandığınız şeyi yaptırmak için bazen böyle yapmak gerekir. Evet, benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, beğenmeyi ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.